Evet güzel gençler. Bugünkü denememiz bitti ve sonuçları beni pek mutlu etmedi. Ben de o yüzden soruları anlatarak çözeyim. İnşallah dinler, eksiklerinizi not alır, hatta 5 defa yazar, öğrenir ve tekrar aynı hatalara düşmezsiniz. E-postayla soruları size gönderdik. Adınızı girdiniz, şubenizi girdiniz ve ilk soruyla başladınız. Hangisi uygun değil? Tabii ki burunda çekiç kemiği olmaz. Çünkü çekiç, örs ve üzengi kemiklerimiz kulakta. Vücudun en küçük kemikleri. Cevabımız Bolu çocuklar. Geldik buraya, gözün kısımları hangisi söylenemez? A. Kornea. Hatta bunu korniş dedik, saydam tabaka, gözünüze gelen ışığın ilk girdiği yer. Evet. B. Göz merceği. Evet, odaklamadan sorumluydu. Işığın ikinci kırıldığı yer. İlk korneada kırılır, ikinci göz merceğinde kırılır ve bir noktada A tabakada sarı lekede toplanır. C. Gözün renkli kısmı iris. Evet, göz bebeğiyle beraber göze gelen ışık miktarını ayarlar. Genellikle göze gelen ışık miktarını göz bebeği ayarlar şeklinde söylüyoruz. Tabii ki göz bebeğinin etrafındaki irisin de rolü var. D. Gözün terk ettiği kör nokta, kör nokta D değil çocuklar. Kör noktayı işaretlersek işte tam burası. Yani görme sinirlerinin olmadığı yer şurası kör nokta. Hatta şöyle bir şey söylemiştik. Tır şoförlerinin biliyorsunuz direksiyonlarımız sol tarafta. Sağ kapısının alt kısmında burası benim kör noktam, burada durma yazar. Çünkü orada görme gerçekleşmez. Yan aynalarından bakan adam sizi orada göremez. Allah korusun kaza olabilir. Cevabımız çocuklar Denizli. 3. Ha, şurayı bir silelim. Göz renklerinin farklı olması iristir. İris de çocuklar 3 numara, yani C şıkkımız iris. Geldik 4. Görme olayının gerçekleşme sırası. Bakalım, ışık ışınları korneadan geçecek. Ondan sonra göz bebeğine gelecek. Göz bebeğinden sonra göz merceği. Evet. Göz merceğinden sonra şöyle hatta sıralayalım isterseniz. Kalemi elimize alalım. İlk bu 1 numara. Ondan sonra göz merceği. Göz merceğinden sarı benek, sarı nokta, sarı leke. En sonda görüntünün algılandığı beyin. Yani cevabımız Bolu olacak çocuklar.
Evet. Geldik 5'e. A numara kulak kepçesi. Evet, sesi toplar. Hatta duyamadığınızda elimizde kulak kepçesini büyütmüş olarak efendim diye sesleniyorduk. B. Hava basıncını dengeleyen östaki borusu. Evet, aşırı seste oluşan basıncın kulak zarına zarar vermesini engelleme görevi yapıyor. O yüzden aşırı yüksek seste kulağımızı tıkıyoruz ve ağzımızı açıyoruz ki kulak zarı zarar görmesin. C. İşitme sinirleri. C. Yarım daire kanallarıdır. İşitme sinirleri Denizli'de. Dengeyi sağlayan da yarım daire kanallarında, yani C ve D şıkları şeyleri, maddeleri şaşırmış. O yüzden cevabımız Adana olacak. Sildikten sonra aşağı doğru devam ettim. Çocuklar, cevabımız Adana. Geldik 6'ya. Ses titreşimini kuvvetlendirme orta kulaktaki çekiç, örs ve üzengi kemiklerinin görevi. İç ve dış kulaktaki basıncı ayarlama orta kulaktaki östaki borusunun görevi. Ses dalgalarını toplama o da kulak kepçesi. Dış kulaktaki kulak kepçesinin görevi. O yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, kokuların algılandığı sarı bölge burun. Sarı bölge burun şeklinde kodlamıştık çocuklar. Cevabımız Adana. Bunu da tüyo olsun diye TT net şeklinde söylemiştim. Çünkü öğrencilerin büyük bir kısmı ön kısmının tatlı, arka kısmın acı olduğunu biliyor. Ama tuzlu ve ekşiyi karıştırdığı için TT net şeklinde söyledik. Limon ekşi, yani 2 ile başlayacağız. Cevap çıktı zaten Bolu. Uzatmaya gerek yok. Evet. 9. Tat alma sırayla nasıl gerçekleşir? Önce besini yiyeceğiz tabii. Sonra bakalım var mı? Evet. Besin maddeleri suda tükürükte çözünecek. Hatta burun ve dilin ortak özelliğinden bir tanesi, ikisinin de algılamasının çalışabilmesi için suda erimesi lazım. Yani besinler tükürükte eriyecek, koku da mukusta eriyecek. 2 ile başlayalım. O zaman ya Bolu ya Ceyhan. En sonunda zaten beyne gidecek. 4 ile bakalım. Beyin değerlendirecek, yani 3. Cevabımız Bolu. Yedik. Tükürükte eridi. Duyu algıları, duyu reseptörleri algıladı. Sinirler aracıyla beyne gitti ve beyni bunu değerlendirdi. O gayet güzel, tatlıymış, ye gitsin dedi.
O zaman şunu sildikten sonra devam edelim. Cevabımız Bolu. 10 numara. Üst deri biliyorsunuz ölü deridir. Renk veren kısım buradadır ve dış etkilerden korur. Alt deri de canlıdır. Hangisi yanlış? Tabii ki 4 numara, yani 4 ter bezleri, yağ ve sinirler 1 numarada değil 2 numarada, yani alt deridedir. 11. soru hangisi doğrudur? Bakalım. Evet, 4 numara yukarıdaki soruyla aynı. 4 numara sarı leke, sarı benek, sarı nokta. Yani görme sinirlerinin toplandığı yer. Cevabımız Denizli. Bunu da silelim ve devam edelim. Görme olayı en son gerçekleşen tabii ki beyin. Yani cevabımız Ceyhan. Unutmayın 5 duyu organı merkezimiz beyin. 13'e gelirsek hangisi yanlıştır? Bakalım. A. Ses titreşimlerini iç kulağa kuvvetlendirip iç kulağa. Evet, çekiç, örş ve üzengi sesi titreşimini arttırıp iç kulağa gönderir. Bolu yarım daire kanalları beyincikle beraber dengeyi sağlar. Ceyhan işitme sinirleri süper. Denizli östaki borusu kulak zarını koruyacaktı aşırı seslerde. Yani cevabımız Denizli. 14. Hangisi bakmış kornada irkilmiş? Bu adam böbrek üstü bezlerden adrenalin salgılamıştır. Yeri gelmişken hatırlatalım. Kulağın görevi bir, duyma tabii ki. İki, irkilme, irkilme refleks. Refleks de biliyorsunuz omurilik tarafından yönetilir. O yüzden 2 olmaz. 3, denge, evet. Yarım daire kanalları orta kulaktaki, özür dilerim. İç kulaktaki yarım daire kanalları denge. İç kulaktaki yarım daire kanalları denge. İç kulaktaki yarım daire kanalları denge. Böylece cevabımızın 3 kere tekrar ettik. Ceyhan olduğunu anladınız. Süper. Evet. 15 numaradayız. Bunun yapısı hangisi yanlıştır? Bunun tek görevi koku alma değil çocuklar. Koku ile tat alma aynı merkezde olduğu için burnumuz tıkandığında besinlerin tadını tam olarak algılayamıyoruz. Cevabımız Denizli. Bu adam koku alamıyor. Ne yediği anlayamamış. Garibimin ağzının tadı tam olmaz. Burun tıkalıysa besinlerin tadını tam alamayız. Hangisi söylenemez? Denizli, yani tat duyusu koku duyusundan bağımsız çalışmaz. Bunlar birbirini destekler. Aynı merkez tarafından algılanır. Evet. Bakalım Nilsu ve Duru. Biri ne yapmış?
Direkt koymuş, algılamış, öbürü kurulamış. O zaman besinin erimesi gerektiği sonucu nerede? Tükürükte çözünecek. Bu kadar basit. Gene TT net çocuklar. Tatlı, tuzlu, ne tatlı? Zaten çıktı ki. Uğraşmaya gerek yok. Cevabımız Ceyhan. 19'dayız. Hangisi yanlıştır? Duyu reseptörleri bir numarada değil. Bir numara ölü deri algılamaz. O yüzden cevabımız Adana. Deri hangisi yanlıştır? Bakalım deride bulunan duyu almaçları sıcak su algılar. Evet, duyu almaçları derinin her yerinde eşit miktarda değildir çocuklar. Elimiz ve ayağımızı kıyaslarsak ayağımız biraz daha şeydir. Algılaması zordur. Elimizin daha şey, hatta en hassas algılayan bölgelerimiz yüz, dudaklar şeklinde söyleyelim. Çocuklar şöyle bir örnek verdik. Tarla tapanla uğraşan, odun kıran kişilerin elleri nasırlaşır. Nasırlaştığı için algılaması azalır. Hatta bir arkadaşınız ben çayı yudum yudum işte zor tutup yudum yudum içerken işte anneannem ya da babaannem ya da dedem böyle tutuyor rahatça elinde, sanki çay sıcak değilmiş de sadece benim elimi yakıyormuş gibi bir şey var. Bunun sebebi de artık nasırlaşıyor. Yani üst deri kalınlaşıyor çocuklar. Ve o da bir nevi koruma sağlıyor. Unutmayın, algılayıcılar alt deride. Algılayıcılar alt deride. Ya üst deride olan şey şu. 1. Renk pigmentleri. Beyaz tenli misin, siyah tenli misin, sarı tenli misin? 2. Darbelere karşı korumak. 3. Üst deri zaten ölü. Banyoyla elinizi yıkadığınızda akıp gidiyor. Ve bitti. Evet çocuklar. Yalnız deneme sonuçlarınızı beğenmedim. İnşallah burada notlarınızı çıkarırsınız. YouTuber'ların dediği gibi kanalıma abone olmanızdan ziyade fen dersine abone olmanızı istiyorum. Bildirimleri açmanız sözlüden yırtacağınız anlamına gelmez. Nasipse bugün iftardan sonra belki duyu organları konu anlatımı videosu çeker. Onu da paylaşırım. İnşallah siz de onları dinler, eksiklerinizi tamamlarsınız. Nasipse ayın 3'ünde şu an için gözüken tablo sınav var. Ertelense bile sonuçta sınav olacak çocuklar. Hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz.